Evet arkadaşlar, merhabalar. Biz şimdi babamla birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Hazır verebilirsin. Verdin mi? O zaman e, ben de verdim. <laughs> Haydi başlayalım. Aa, internet. İnternet çok kötü. Hadi gidiyorum.
Ah be.
Aa! Ah be.
İnternet niye gidip geliyor?
Bilmiyorum.
Çekmiyor mu burada?
Çeker ya. Ben her zaman burada çekiyordum. Hayır. No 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 no. Top al. Tamam. Hemen. Eyvah.
Bunu öldürdüm.
Ya aferin. Baba ileri git, ileri git. Heh, attım.
Ya takılıyor internet ya. İnternet kesiyor.
Evet. Aa, geçti şu an.
Şu an geçti ama golü yedik.
Yo, yemedik.
Sen bu tarafa al, ben bu tarafa alayım.
Tamam herkes. Tamam biz ortadayız. Heh, tamam aldık aldık. Bak hemen hemen golü yedik değil mi? Kendine güvenmezsen olmaz. Gidiyor mu ileri?
Burayı parçaladım. Hepsini topladım. Arada sıkıştırırsan.
Tamam attım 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 attım. Çok iyi çok iyi. Çok iyi.
İzleyen var mı?
Yok yok şu an yok. Pek yok. O yeni başladık daha. Bismillah. Dur.
Şunu aldım, kaçıyorum. Hadi. Ya adam gitsen ortaya.
Aa, ben bir yere takıldım.
Hadi be.
Hem indirdik. Adam adam pas ver adam adam adam. Ya. <laughs>
Öldü mü o da?
Evet öldü. Ben de öldüm. Pas verse aslında atacaktım.
Hayır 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 hayır.
Geliyor. Bitirdim onu.
Tamamdır.
Yolda parçaladım.
<laughs>
Diye.
Tamamdır.
Nasıl yıldız oyuncu oluyor ya?
Ha, babacım hasar vermiştir. Hep şeyleri durdurdu ya süperler. Bizden çok hasar vermiştir belki. Sağ sol sağ sol. Bir şey çıkmadı.
Benden ne çıktı Star? Destansı gizemli.
O gizemli çıktı. Sana yok. Bir şey çıkmadı.
Mako'ya yüz tane.
Ne?
Tamam.
Dur ben Brawl Pass'teki bin altını alayım. Kasması çok iyi aslında. Ee, hadi bakalım başlayalım yine. Yine Rico var. Rico var, Shelly var. Biz iyi ama El Primo yani sa sana ve bana birazcık sıkıntı olacak. O bastı Max'a, bas, bastı Max'a bayağı bir canları azaldı ama golü yedik.
Eyvah.
Eyvah. O, o, o normalde nasıl attı o trick shot? Benim ustalaştığım artık şey o trick shot. Bizi nasıl dondurdu o? At, attı. Attı la. Attı tamam. Çok iyi.
<laughs> Lucas.
Sana da bir işe yaradınız la. Aa of. Ya trick shot şuradan yandan girecekti de olmadı. Bir türlü nişan alamadım. Ama olsun ya. Şu an yenmiyoruz berabere. Hayır. Aa, kalenin dibindeyken mi yaptı tam? Yok artık. Verdik maçı bence. İnternetten dolayı verdik maçı. Eyvah. Önü kırdılar. Önü kırdılar.
Al onu, onu, onu al, onu al at ileri.
O, aa, süperle vuracaktım. Olmadı. Ama sen süperle at ver. At ver ileri. At ileri. No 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 no.
Ya.
Aa, aa.
<laughs> Top alamadık ya. Top alsaydık.
Oy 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 no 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 no. No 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 no. İzin yok, izin verme, izin verme, izin verme. İzin verme. Tuttum. Hayır.
Hadi be.
Hayır, hayır. Hayır.
Bedavaya yedik. Bedavaya yedik.
Evet. Bedavaya verdik.
Eksi altı kupa gitti.
Bende beş gitti. Oo, bayağı bir tamamlandı bende.
Tekrar oynamıyoruz değil mi?
E, oynama oynama, tekrar oynama. <laughs> Şimdi odamı da oynar. Ne oldu ya? Ben bu şu bar rank bir de bir alayım. Kendime çıkartamıyorum karakteri, bir de sana çıkartırsam. <laughs> Hadi o zaman başlayalım mı?
<laughs>
Dıdıt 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 dıdıt. O tablet nasıl senin?
İnternet kasması süper.
<laughs> Evet. Kasması süper. İlk, e, sanırım birkaç kez oynadım ama onun dışında hiç benim de benim Apple'da hiç oynamamıştım. Teknoloji görün biraz. Teknoloji. Ya baba trickshot atacaktım.
Vur gari vur. <laughs> Ben yol açtım.
<laughs> Niye kırdın ki?
Bak bak internet gene gitti benim.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Sen de gitti mi?
Bende de gidiyor ama yani yine oynuyoruz. Oo.
Oo.
Ama o da dondu. Dur. Aa.
Hadi.
Ya şu Frank hızlan.
Çıkmam lazım, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Çıktım ben, ben çıktım.
İndirdik indirdik. Yes. Adam da bak trickshot deniyor. Trickshotlar çünkü adamı, adamları şaşırtıyor.
At bana.
Attım sana. Attım sana, git süperle. At süperle. At önüne git baba, at önüne git. <laughs> Niye vurmadın ki?
Mahsus vurmadım. <laughs>
<laughs> Bu arada yayında bir sanki sıkıntı var gibi. Çünkü kimse izlemiyor ve sıfır kalp var ve bir tane yorum var. Değişik. Gerçekten değişik. Hazır mısın? Hazırım. Sanırım bu yayın Rico'yu falan yirmi K, ay yirmi K diyorum ya. Kendim yirmi K'yı nasıl yapacağım? yirmi rank yapacağız sanırım. Senin bul yok, sen yapamazsın büyük ihtimal. Çünkü sen belki yirmi iki yaparsın. Ben belki yirmi yaparım Rico'yu. Rico'yu harbiden seviyorum yani. Ben gerçekten, hatta B S sıralamada hiç bak bir go... Allah'ım bu internet neden böyle bugün? Bugün internet birazcık sıkıntı var.
Bu neydi be? Zincir attı.
Evet. On, o kostüm baba ya. Kostüm. Ay kırdı kırdı kırdı. Hayır ya. Adamlar bence yendi. Yani bence. Dur bir dakika. Şu polisini mi?
Abi doğmadan öldük ya.
Aynen doğmadan öldük. Hayır atma öyle. Trickshot vuruyor. Bir kere de trickshot vurun, gol olmasın.
Gitti.
Hemen gitti. What the best.
<clears throat> Ben şu anda dükkana girmeyeceğim. Ben bir karakter değiştireceğim. Sen de değiştireceksen değiştir. Tamam, ben o zaman El Primo alıyorum. <laughs> Dedin değiştiriyorsun baba. Ha. Aksesuarı mı yeniledin?
Aynen, ben de hiper şarjlı hiçbir şey yok başka. Sadece o var.
Sadece hiper mı var? Yok artık. Harbi. Hayır bir de aksesuar var ya. Hiper şarj aksesuar var onlar. Ya bu ne ya? Baba hayır, topu almamışsın.
Ama herife takıldım.
Hayır hayır gel.
Ne yaptın ya?
Geriye attım. Geriye atmamın bir amacı vardı.
Neredesin?
Buradayım. Baba baba o kadar atmadın, şimdi mi atıyorsun? Yani baba ben de seni anlayamıyorum. O kadar atmadın, şu an at. Baba yine gitti internet. Görüyor musun?
Hmm. Burada çekmiyor herhalde ya.
Ben şu tarafa bir gidip şuraya, şunları bir alacağım. Sen bir git kardeş. Attı bizimki. Gayet iyi attı bence. Dur.
Yolda beni öldürdü ya. Yolda nasıl öldürebiliyor ben anlamadım.
Tamam ya, bence alırız bu maçı. Ben öyle düşünüyorum. O senin tablet de maşallah. Gerçi benim tablet de maşallah. Senin de benim de. O attım şuraya. Abo. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Fikri, Exo hepiniz alırsınız hadi. Ben şeyi seçerek büyük bir hata yaptım. Hayır, nereye atladın? Ya manyak ya. Nereye atladı ya bu?
Çok kupa gitti ya.
Evet çok kupa gitti. Bir de arda arda giderse var ya. Çok üzülürüm. Hop. Allah'ım internet var ya benim internet. Tabii sen ölüyorken internet gidiyor. Sen de bir şey değiş. Tıp.
Vurdum ama.
Şiş kebap. Babacım bence ne yapalım biliyor musun? Şeyi değiştirelim. Baba sen değiştirsene.
Aa, takım senin değil mi? Dur sen kur takımı.
Fark etmez ya.
Ay çünkü bazen bu tablet atıyor da oyundan. O yüzden dedim.
Ne atıyor?
Ee, şeye tıklayınca. Ben bir takımdan ayrılıyorum.
Nereye tıklayınca?
Sen bir davet at bana. Takım kura gir. Neden ben gelmedim? Heh, geldim. Davet et. Kabul ettim.
Ne oynayacağız?
Elmas kapmacayı seç bir. Sen bunları daha doldurmamışsın ki. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca var. Dar açı nasıl bir şey? Tamam, dar açıda ben ne yap ne alırım? <clears throat> Dar açıda ben bir hiç yok değil. Şunu bir seviye yapalım. Bir, ben bir Mortis alayım. <clears throat>
Ben ne alayım?
Hadi başlayalım. Sen mi ne alacaksın? Bakayım. Et. <laughs> Tamam, sen Edgar aldığını görüyorum baba.
Karlı alacaktım, göremedim. Kaybettim.
Evet baba ya. Edgar kolay oynanıyor. Elin alıştıktan sonra her türlü oynuyorsun. Evet, hala şu an kimse izlemiyor yayını. Yani yeni başladığımız için, bir de kanalım birazcık küçük olduğu için kimsenin izlememesi şu anda normal. Zaten böyle böyle başlayacak her şey. Hayır, hayır. İndirdim. İndirdim, kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçtım. A- adamsın Poco. Poco bana can verdi, o bir kral. Oy, baba ben yargı dağıtıyorum yalnız. <laughs> Hayır hayır hayır, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. At, bu Poco sadece bana mı can basıyor, bana mı öyle geliyor? Hayır hayır hayır. hayır. Ben çok iyi kaçtım. Benim şurada bir canımın dolması lazım. Öyle gideceğim.
Ne yapıyor bu ya? Manyak. Ateş ediyor sürekli.
Evet. İşte o bende var. Hayır hayır hayır. Hayır baba, çok özür dilerim. Sen de mi öldün?
Yani üçü de orada, ölmeme ihtimali mümkün değil.
Oo, bu ne ya?
Hangi köşedeler? Soldalar mı?
Evet. Ay ben A F K kalmışım. Ben, ben şuraya atlıyorum.
Hadi be.
Uy uy.
Vay, kupalar bir bir gidiyor.
O yüksek kupalı bir de çok yiyor ya.
Ben bildiğim oyuncuyu alayım. Nerede Carl? Carl'ı niye bulamıyorum ben?
Babacım Carl'ın neyini bulamıyorum?
Hı.
Tamam o zaman ben de Edgar oluyorum. O şarkının çok güzeldi. Sen bir daha şarkı söyleme.
Hı.
Allah'ım yarabbim ya. Ben e, şey oh yanımızda efsanevi var. Oha diyecektim. Diyesim gelmedi. Niye böyle bir şey oldu ben de anlamadım. Unut beni ay ay. Bir dakika bu Tink beni alacak. Yok alamaz. Hepiniz beni orada sanın. Ama ben aslında orada değilim.
Bak beni kilitledi.
Beni anlayın artık siz be.
Şu rozetliyi öldür.
Kalkana basıyorum basmıyor. Bu ne biçim?
Bu rozetli seni nasıl öldürdü ya? Şaka gibi. Nerede o?
Harbiden şaka gibi. Bence o arka... Ya internet, internet. Ya internet.
Nerede bu?
Gördüm, gördüm. Adamı gördüm.
Ben de gördüm.
Elemanı gördük. Elektar orada.
Dal dallarına.
Daldım, daldım, daldım. Oy. Baba sen de daldın oy. Baba. Baba sakın ölme. O saatten sonra ölmek yok.
<laughs> Nasıl kaçtık ama? <laughs> Geliyorlar ama. <laughs> Geliyorlar.
Geliyorlar. Oy.
Oo, bitirdi onu. Oo, internet sakın.
Oo. Ay internet hayır.
Ya hayır.
İnternet sakın. Hayır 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 hayır. Hadi hadi lan. Kaç saniye onu da göremedik.
Tamam bitti. <laughs> Bitti.
<laughs>
<laughs>
Kaç saniye var onu da göremedik ya.
Oo, temiz.
Evet de temiz. Abi, yanlışlıkla bir saniyeye tıkladım.
İşte ne geldi bana? Bin elmas.
Aa, elmas olsa hocam. Hocam elmas olsa karakter o zaman. Elmas değil o. İpucu birlikten kuvvet doğar. Bunlar da şey gibi ya. Baba bugün yirmi beş dakika falan yapalım mı?
Tamamdır.
Kaç dakika olmuş?
on sekiz bence gayet güzel.
Evet, tamam, yirmi beş yeter.
Aynen yirmi yirmi beş.
Ya bu ne biçim yapıyor ya bu? Rastgele atıyor herhalde bu.
Evet, sadece tıklıyoruz ya. Ondan iyi nişan alıyor. Abi bir dakika ya. Ya bir bekleyin. Bekleseler olmuyor mu?
Abo. Sağlı sollu bizi bitirdiler ya.
Olsun ya, son maç zaten bir şey olmaz. Bir şey değil mi? Bunlar sadece bana kafayı takmışlar. Edgar'ım yani. Her anda onları indirebiliyorum ya.
Aa, pipermiş o ya bir de.
Oy şu bir.
Çok iyi. Şu pipermiş bu. Oo, iki. Eyvah.
<laughs> İki dedin öldün baba.
Öldüm. Ama onu rahat öldürebilirdi bizim eleman. Öldürmedi.
Üçü getirebilirdin.
Dur.
Ve en iyi bahanelerden biri getirmek istemedim.
Ya bu beni niye donduruyor ya?
Eleman. Oo, bak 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 bak. Ay internet gözünü seveyim bak. E, gözünü seveyim. Ya. İnternet leş.
Ama adam bitirdi. Helal olsun.
Spike vallahi Spike bizden iyi oynadı. Ya internet var ya internet. İnternet var ya, hareket edemiyorum.
Koru onu, onu koru, onu koru.
Hareket edemiyorum bak.
Onu korumamız lazım.
Hani koru. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Bitirdim.
Aferin lan, tankladık.
<laughs> Tam öldüreceklerdi, bitirdim.
Tamamdır, kapatıyor muyuz?
Tamam.
Tamam arkadaşlar, bir sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Bay bay.